Merhabalar, bu videomuzda sizlere L C Waikiki tarafına varyantlı ürün gönderimi nasıl sağlanır onunla ilgili bilgi vereceğiz. Ürünler sekmesine geliyoruz. Göndermek istediğimiz varyantlı ürünü seçiyoruz. Önce ana ürün fiyatlarımıza giriyoruz. Daha sonra pazar yerleri L C Waikiki alanına geliyoruz. Seç diyoruz. Buradan kategorimizi seçiyoruz. Varyant yoksa bu alanları doldurmamız gerekiyor ama varyant varsa bu alanlarda işlem sağlamamıza gerek yok. Buradan girmek istediğiniz özellikler varsa ekleyebilirsiniz. Yıldızlı özellikler geliyorsa eğer eklemeniz zorunludur. Seçenek varyant alanına geliyoruz. Renk değerini ayarla diyoruz. Bu alana color seçiyorsunuz. Renk karşılığını eşleştirmeniz lazım. Kullandığımız renk değerlerimiz neyse bunların karşılığını eşleştirmemiz gerekiyor. Ben fuşyayı eşleştirmişim. iki bin iki yüz seksen. Şurada yeşil var. Yeşili eşleştirdim. Daha sonra bir de siyah var. iki yüz seksen yedi. Onu da eşleştirmişiz. Kaydet diyorum. Kapatıyoruz. Aynı işlemi bedene de yapıyoruz. Bedende de bu alandan size seçiyoruz. Buradaki karşılıklı değerlerimizi eşleştirmemiz gerekiyor. Ben burada eşleştirme sağlamışım. Kaydet diyorum. Ürüne de bir kere kaydet diyorum. Genel kısma geliyorum. Eğer varyantlarda, e, varyant fiyatlarınız ürünlerinize göre değişiyorsa bu alanlara varyant fiyatlarınızı girebilirsiniz. Ayarlardan varyant satış fiyatı gir, tikli olması gerekiyor fiyatlarınızın gitmesi için. Genel kısma gelip ürünümüzü L C Waikiki'ye bağlıyoruz. Ürün gönderimi sağlam-, sağladığınız sırada L C Waikiki'ye ürün gönderimi sağlarken kullandığınız markanın L C Waikiki tarafından onaylı olduğundan emin olmanız gerekiyor. Eğer onaylı değilse ürününüz L C Waikiki tarafına gitmeyecektir. Ürünümüzü L C Waikiki'ye bağladık. Kaydet diyoruz. Ürün ekleme isteği gönderildi şeklinde alan geliyor. Daha sonra L C Waikiki menüsüne geliyoruz. Ürünümüzün ekleme isteği başarılı olduğunda ve onaylanıp başarılı bir şekilde satışa açıldığında toplu işlemler alanından onaylı ürün eşleştir butonuna basıyoruz. L C Waikiki I D'leri entegre sistemine gelmiş oluyor. Bu sayede ürünlerinizin adet ve fiyatlarını güncelleyebiliyorsunuz. Şu an bizim ürünlerimiz onayda bekliyorlar. Herhangi bir hata da vermediler. Onaylandıktan sonra ürünlerinizin L C Waikiki I D'lerini çekip güncellemelerini atıp adet fiyatlarıyla satışa açabilirsiniz. Varyantsız ürün gönderim için de diğer videomuzdan yardım alabilirsiniz.